Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de açıkçası bir beklediğimiz bölgeyi test etmeye yönelik hareketler gerçekleşti geçenlerde. Aşağı yönlü sert bir fitil atma hareketiyle arkadaşlar 25.900 seviyesi test edildi. Ben zaten bir önceki videomda, yani şuralardayken 27.000 seviyesindeyken, 28.000 seviyesindeyken açıkçası bu bölgenin test edilmesi gerektiğini söylemiştim. Hemen günlük time frame'e geçelim arkadaşlar. Zaten piyasa yavaş yavaş arkadaşlar yeşillenmeye başladı. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum. Şimdi ama ilk önce şunu söylemek istiyorum. Tabii ki burada bir likidasyonlar gerçekleşebilir. Her an her şey olabilir. Aşağı yönlü sert bir fitiller gelebilir. Onu da önceden söylemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki arkadaşlar mevcut destek seviyesine bir temas beklemiştim ben ve o temasta arkadaşlar bir fitil atarak gerçekleştirilmiş denilebilir. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Aşağı yönlü net bir temas gelmedi ama bir deneme, yani bir test geldi yani arkadaşlar ve burada açıkçası hazırda bekleyen alıcılar hemen pozisyona girerek bu yukarı yönlü Bitcoin'i hareketlendirdi. Yani bu test açıkçası burada alıcıların güçlü olduğunu onayını alındı. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Yani yarın öbür gün ilerleyen günlerde şu bölgeye bir test daha gelirse şunu söyleyebiliriz. Evet, burada alıcılar çok kuvvetli bekliyorlar. Yukarı yönlü hareketler gelebilir. Çünkü bu fitil atılan bir fitil hareketiyle, aşağı sert bir fitil hareketiyle arkadaşlar buradaki alıcıların varlığı test edildi. Eğer burada alıcılar çok az olsaydı veya yeterli bir şekilde cevap veremeyecek bir şekilde olsaydı bu fitil aşağı yönlü bu şekilde düşerdi arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki likidasyon, stoplu takip vesaire bunlardan bahsedeceğim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu değirmenin suyu hiçbir şekilde kolay olmuyor. Sizlerin, benim, onun, bunun parası açıkçası likidasyonlar yaşanıyor, stoplar patlatılarak yukarı yönlü hareketler geliyor. Yani şurada her zaman söyledim, tam bu bölgede pozisyona giren Ahmet abimiz mesela şu an çok güzel para kazanıyor. Ve bunu Bitcoin görüyor ama senin de zamanın var diyor. Seni de patlatacağım ileriki süreçlerde diyor. Ve buralarda da gördüğünüz gibi hareketlere yukarı yönlü long işlemi açanlar hala şu an para kazanıyor. Ama tabii ki Bitcoin günlük time frame'de baktığımız zaman evet para kazanıyor diyebiliriz ama şu bölgelerden, açıkçası şu bölgelerden Long işlemi atanları açıkçası benim patlatılacağını düşünüyorum. Yani yukarı yönlü güzel bir hareketler gelmeden önce şöyle bir fitil atıp burayı test edip ve açıkçası buradaki stopları da patlattıktan sonra arkadaşlar, yani burası şimdi bir destek seviyesi ya, burası daha önceden direnç seviyesiydi. Hemen tekrar bir çizgi çekelim buraya. Burası hemen altına koyalım. Burası bir direnç seviyesiydi ve bu direnç seviyesi kırıldıktan sonra dolayısıyla insanlar bu direnç seviyesinin kırıldığını görerek bir long işlem açtı. Ve long işlem açtı, evet çok güzel ama buradaki stoplarını aşağı yönlü bu seviyelere koydular. Dolayısıyla bu stopların patlatılması gerekiyor. Yani bir order block görüyorum ve order block'un oradan arkadaşlar bir stop patlatma operasyonu gerçekleşmesi lazım. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki piyasa yeşillendi. Çok güzel, çok güzel bölgelerden alımlar yaptık. Güzel kar realizasyonları yaptık. Yeri geldi stop da olduk. Yeri geldi likide de olduk arkadaşlar. Şimdi ben burada açıkçası CVX'i bir açayım. CVX'te bir likidasyonumuz yaşadık. Onu da söyleyeyim öncelikle. Neden likidasyon yaşadık? Çünkü pozisyonun aşağı yönlü gideceğini düşündük. Bakın yukarı yönlü çok güzel bir şekilde giden bir pozisyon. Uyumsuzluklar da vardı aslında. Stopumuzu da koymadık. Çünkü sürekli elimizdeydi telefon ve takip ediyorduk. O an bir anda yukarı yönlü sert bir hareketle arkadaşlar bizi patlattılar, likide ettiler açıkçası. Yani herkes likide olabiliyor. Hemen şöyle aynen şu harekette arkadaşlar. Şu harekette bakın görüyorsunuz, şu harekette likide olduk arkadaşlar. Yani ben burada açıkçası bir short işlemi girmiştim tam şu seviyelerde. Aşağı yönlü hareketlerin gidebileceğini düşünmüştüm ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar aşağı yönlü hareketler gidiyordu. Tamam demiştik, paramızı kazanıyoruz ama yukarı yönlü çok sert hareketlerle bizi likide ettiler. Bir de bende şöyle bir şey var. Sizlere söylüyorum, sakın bunları yapmayın, inatlaşmayın pozisyonlarla diyorum. Yani kripto ile inatlaşılmaz, buradaki piyasayla inatlaşılmaz diyorum ama açıkçası bazen kendime söz geçiremiyorum ve ben de inatlaşıyorum ve gördüğünüz gibi likide oluyoruz yani arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketlerle devam ediyor. Ve şunu söyleyeyim, her zaman şunu özellikle söylüyorum. Haftalık olarak veya günlük olarak bir piyasaya uzaktan bakın arkadaşlar. Piyasanın durumu nasıl? Nasıl hareket ediyoruz? Bakın çok güzel bir şekilde yukarı yönlü hareketler gelmiş. Benim burada short pozisyonu açmam aslında biraz maceraya aramak gibi bir şey olmuş ama bakın 2 Ocak'tan beri %1901 CVX paritesi yukarı yönlü hareketlerde bulunuyor. Şimdi ben sizlere bugün tabii ki kullanmış olduğum indikatörlerden bahsedeceğim arkadaşlar.
Nasıl kullanıyorum ve Linear Regression Channels indikatörünün verimliliğinden bana geri dönüşler çok oldu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerden dolayı ben de mevcut indikatörleri geliştirmeye hala devam ediyorum. Bu aralar fazla video atamıyorum açıkçası. Çünkü arkadaşlar hem işlerimin yoğunluğundan dolayı hem yaşamış olduğumuz ülke sıkıntılarından dolayı herkesin belli bir sıkıntıları var. Dolayısıyla arkadaşlar çok fazla da video atamıyorum. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Elimden geldiğince gördüğüm pozisyonları Instagram'dan paylaşmaya çalışıyorum. Evet, biraz uzak kaldık piyasadan açıkçası. Çok da fazla aslında video atmıyorum. Her gün video atan adam 2 ayda bir veya bir ayda 2 kere video attığı zaman bir ilginç oluyor. Hatta bana mesaj çekiyorsunuz. Hocam parayı buldun galiba falan. Yok arkadaşlar, o kadar köşeyi dönecek kadar parayı bulamadık maalesef. Neyse, konumuz şu arkadaşlar. Şimdi KDC indikatörü. Bakın burada KDC indikatöründe aşağıya bir kesişim geldikten sonra aşağıda Heikin Ashi Morty indikatörü bana aslında piyasanın nedenli çok güzel olduğunu gösteriyor. Yani yukarı yönlü hala bakın şu bölgeden yukarı yönlü background renginin yeşil olmasıyla yukarı yönlü hareketlerin hala devam edebileceğini bana açıkçası gösteriyor. Şimdi ben sizlere burada şunu söylemek istiyorum. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Şuraya bir geleyim. Kullanmış olduğum üstel hareketli ortalama. Hemen kapatayım şunları arkadaşlar. EMA, aynen. EMA 20, 50, 100, 200. Arkadaşlar EMA 20, 50, 100, 200. Şimdi ben bu EMA 20, 50, 200'ü kullanıyorum diyordum. Her zaman bunu söylüyorum zaten size. Ama bunların arasında ben arkadaşlar hemen şöyle bir ayarlar bölümüne tıkladıktan sonra gelen ekranda şöyle bakayım. Evet, 20 ile 200'ü pardon özür dilerim. Tabii 20 ile 200'ü kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada renklendirmeyi bir yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın 20 ve 20 ile 200'ü kapattıktan sonra aslında üstel hareketli ortalamanın gördüğünüz gibi daha belirgin olmaya başladı. Şimdi bakın 20'yi kapattık, 200'ü kapattık ve 50 ile 100 üstel hareketli ortalamanın bize vermiş olduğu çok güzel hareketler var şimdi burada. Bakın hemen burada tekrar ayarlara tıklayacağım. Şimdi ben 20 ile bu sefer Şimdi arkadaşlar bir saniye hemen şuradan kalınlaştıralım. Hatta bunu beyaz yapalım. Evet. Arkadaşlar ben şu an ne yaptım? Ayarlar bölümünden 20 ile 100'ü kesişimlerini aramaya çalıştım. Bakın 20 ile 50'nin değil 20 ile 100'ün kesişimleri gerçekten arkadaşlar çok değerli kesişimler. Bakın şu an TED'deyiz. Hatta şöyle göstereyim. Bitcoin'de de gösterebilirim sizlere. Üstsel hareketli ortalamaları takip ederek gerçekten güzel pozisyonlardan paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi tabii ki haftalık time frame'e bakıyorum. Ben bunu şimdi 4 saatlik time frame'e getirdikten sonra daha net bir şekilde göreceksiniz. Yani haftalık time frame'e baktığınız zaman arkadaşlar haftalık time frame'de açıkçası şunu söyleyebilirim. En azından yönümüzün çok farklı şekilde hareket ettiğini görebilirsiniz mesela Bitcoin'de. Evet, mesela bakın şöyle söyleyeyim. Tam bu bölgede, tam şu bölgede arkadaşlar. Evet, zirvemizi yaptığımız, ATH'mizi yaptığımız 69.000 seviyesinde tam bu bölgede arkadaşlar 20 yüzü kesiyor ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Gördüğünüz gibi ve artık burada piyasanın aslında aşağı yönlü geçtiğini bize net bir şekilde gösteriyor. Dolayısıyla burada 100 üstel hareketli ortalama bir destek görevi de görüyor. Görüyorsunuz 100 üstel hareketli ortalama bakın burada da, burada da yukarı yönlü kıramıyor Bitcoin. Ve dolayısıyla burada bir kırılım gerçekleşiyor. Şu mumda, yani pazartesi 9 Ocak 2023'te burada bu haftada bir kırılım gerçekleşiyor. 20 üstel hareketli ortalama 100 üstel hareketli ortalamanın üzerine kendini atıyor. Bu tamam, çok güzel. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hala üstünde seyrediyor. Yani şu an içinde arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Hala üstünde seyrediyor. Yani aşağı yönlü değil. Şu an aşağı mı yukarı yönlü bir hareketin gelebileceğini üstel hareketli ortalamaya bakarak söyleyebiliriz. Yani en azından burada bir öncekinin destek seviyesine ulaştığımız zaman yukarı yönlü hareketlerin merdiven misali arkadaşlar. Yani şu şekilde merdiven misali yukarı yönlü devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. Tabii ki bu yukarı yönlü hareketler birazcık bizleri sıkıyor. Hadi artık diyorsun, yani kaç gündür kaç haftadır aynı yerde sürekli duruyorsun. Bitcoin artık yukarı yönlü çık diyorsun. Tam böyle siz artık sıkıldınız, yeter artık dediniz. Tam çıkıyorsunuz pozisyondan, bir bakıyorsunuz iki tane böyle çat çat çat, bir bakıyorsunuz 45.000 dolarda Bitcoin. O yüzden birazcık arkadaşlar sabırlı olmamız gerekiyor. Bakın geçmiş verilere baktığımız zaman haftalık time frame'den bahsediyorum özellikle, onu söyleyeyim. Çünkü haftalık time frame'lerde şu piyasayı daha net görebiliyoruz. Yani şunu diyebilirim. Şurada yukarı yönlü kesişim gerçekleştikten sonra arkadaşlar bakın haftalık time frame'de yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Hemen geri oynatma butonunu oynatabileceğiz mi acaba? Bakalım.
Evet, yukarı yönlü oynatabiliyoruz. Şimdi tam bu bölgede bir kesişim gerçekleşiyor. Yani yukarı yönlü hareketlerin gelip gelmeyeceğini anlayacağız. Hemen oynatalım. Bakın yukarı yönlü kesişim geliyor. Gördüğünüz gibi. Hatta ben bunu otomatik olarak oynatmaya bağlayayım. Artık şunu diyebiliriz. Yani 20 üstel hareketli ortalama arkadaşlar, 100 üstel hareketli ortalamayı yukarı yönlü kestiği zaman piyasa artık yönünü yukarı yönlü çevirdiğini görebiliriz. Evet, düşüşler gelebilir. Çünkü düşüş gelmesi lazım. Neden düşüş gelmesi lazım arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Bu bölgede long giren kişilerin patlatılması gerekiyor. Eğer Bitcoin yükselecekse tam bu bölgede arkadaşlar kırılım geldikten sonra bu bölgede 8600 seviyesinde long giren kişilerin artık patlatılması gerekiyor. Ve daha sonra bunlar patlatıldıktan sonra arkadaşlar yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın tam bu bölgede long giren arkadaşlar da burada patlatılıyor. Ve hala yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yani 20 üstel hareketli ortalama 100 üstel hareketli ortalamayı aşağı kesmediği sürece piyasa hala yönü yukarıda demektir arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim, atlamayın. Bakın yukarı yönlü hareketler geliyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Öncelikle şunu göstermek istiyorum sizlere. Mesela bu bölgede long giren bir kişinin patlatılması gerekiyor. Yani 11.000 dolar seviyesinden long giren bir trader'ın bir şekilde bir yerde patlatılması gerekiyor. Yani bu şekilde sonsuza dek yukarı çıkamaz arkadaşlar. Ve bu piyasa yukarı yönlü hareketler devam ettiği sürece buradan işleme giren trader stoplu bir şekilde takip edecek. Yani stopunu ilk başta şuraya koy. Mesela buradan işleme girdi, stopunu buraya koyacak. Daha sonra arkadaşlar stopunu buraya koyacak. Daha sonra stopunu buraya koyacak. Piyasa yükseldikçe, yani market yukarı yönlü, Bitcoin yukarı yönlü gittikçe arkadaş stopunu sürekli taşıyacak. Dolayısıyla stop burada olduğu için Bitcoin çat bir hareketle birçok stopu patlatacak. Aynen devam edelim. Bakın yukarı yönlü gidiyor. Arkadaşımız stopunu bakın gördüğünüz gibi patlattı. Arkadaşımız stopunu tam hadi buraya koydu. Hadi patlamadık diyelim. Bekliyoruz. Bakın hala yukarı yönlü hareketler. Biz stopumuzu taşıdık tam bu bölgeye. Patlamadık. Çok güzel para kazanıyoruz. Harika para kazanıyoruz. Stopumuzu taşıdık. Müthiş para kazanıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi artık patlatılıyor arkadaşlar. Siz stopu buraya koymuş oluyorsunuz dolayısıyla. Tam şuralara koymuş oluyorsunuz ve patlatılıyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz ve tekrar Bitcoin yükseliyor arkadaşlar. Siz stopunuzu tabii ne yaptınız? Tekrar buralara koydunuz ve tekrar oyundan saf dışı edildiniz ve ne oldu? Bitcoin hala yükseliyor ve siz hala yükseleceğine inanıyorsunuz. Tabii ki ne oluyor arkadaşlar? Artık yavaş yavaş bakın Büyük hacimli mumlar gelmiyor. Bu sefer aşağı yönlü mumlar gelmeye başlıyor. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketler gelecek mi gelmeyecek mi? Şu an piyasa belirsizliğini koruyor. Ve evet artık Bitcoin gördüğünüz gibi buradaki tüm stopları, tüm her yeri likide ederek ve artık yönünün aslında aşağı yönlü olduğunu bize gösteriyor. Yani 20 üstel hareketli ortalama, 100 üstel hareketli ortalamayı kestikten sonra arkadaşlar piyasanın yönünün artık aşağı yönlü gideceğini bir işaretini bize veriyor. Burada yaşadığımız yukarı yönlü stop takip operasyonu şimdi tam tersi oluyor. Yani burada short işlemi açanları patlatması gerekiyor. Aynen yukarı yönlü hareketlerle short işlemi açanları bir güzel patlatıyor ve tekrar aşağı iniyor. Şu an ne yaptık? Yukarı yönlü 20 üstel hareketli ortalama, 100 üstel hareketli ortalama yukarı yönlü kesti. Dolayısıyla piyasanın yukarı yönlü gideceğini bizim mesajını verdi. Bakın hala piyasa yukarı yönlü. Bir kesim gelmedi. Bir fake out yapıldı gördüğünüz gibi tam bu bölgede arkadaşlar. Tam şu bölgede birçok kişinin stopları patlatıldı ve yukarı yönlü hareketler devam etmeye başladı. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde sizler de takip edebilirsiniz. Hemen şuradan bir çıkalım. Günlük time frame'e girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük time frame'de baktığımız zaman arkadaşlar piyasanın şu an aşağı yönlü <clears throat> hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Bakın burada 20 üstel hareketli ortalama, 100 üstel hareketli ortalamayı aşağı yönlü kestiği için arkadaşlar piyasa aşağı yönlü harekete devam edebiliyor. Yani benim beklentilerim içerisinde hala devam ediyor. Yani ne olacak? Benim beklentim ne şekilde? Buradan arkadaşlar aşağı yönlü hareket geldi. Tam o bölgeden 100 üstel hareketli ortalamadan direnç olarak burada karşılaşacak arkadaşlar. Daha sonra tekrar aşağı yönlü buradaki 25.500 seviyesini test edecek. Eğer çalışırsa yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Eğer çalışmazsa aşağı yönlü hareketler devam edebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bu şekilde çalışacağını açıkçası düşünüyorum. O yüzden 20 üstel hareketli ortalamayla 100 üstel hareketli ortalamayı kesinlikle kullanın arkadaşlar. Çok verimli olduğunu düşünüyorum. Aynen bakın geçmişteki veriler de çok değerli veriler arkadaşlar. Aynen. Bakın burada tam merdiven misali burada piyasa yönünü değiştirdiği gösteriyor ama öyle değil. Yukarı yönlü sert hareketler geliyor. Ne zaman? Tam bu bölgede artık piyasa yönünü değiştiriyor arkadaşlar. Tabii ki siz şimdi şöyle de yapabilirsiniz açıkçası. Örnek vermem gerekirse günlük takip tabii artık kimse etmiyor, öyle söyleyeyim. Mesela şu kesişimi 4 saatlik time frame'e girdiğiniz zaman daha erken görebiliyorsunuz. Hemen şöyle 4 saatlik time frame'e girelim arkadaşlar. 4 saatlik time frame'de bu kesişimi açıkçası daha önceden görebilirsiniz. Hemen şöyle gelelim geçmişe.
Aynen bakın nerede kesişim gerçekleşmiş açıkçası. Kesişim tam burada gerçekleşmiş. Tam şurada. Dolayısıyla siz şunu diyebilirsiniz. Ben buradan short işlemi açtığım zaman günlük time frame'e girdiğim zaman bakalım günlükte de aşağı yönlü kesişim gerçekleşecek mi? Siz ne yaptınız? 19'unda işleme girdiniz. Mesela ayın 19'unda işleme girdiniz arkadaşlar. Hemen şurada nerede? Tam olarak neredeydi? Şuradaydı sanırım. Evet. Mesela bakın ayın tam bu bölgede ayın 19'unda short işlem açtınız. Ayın 20'sinde de gördüğünüz gibi 20 üstel hareketli ortalama, 100 üstel hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesti. Yani şunu diyebilirsiniz kendi kendinize. Evet, artık yön zaten aşağı yönlü gidiyor ve gördüğünüz gibi aşağı yönlü hareketlere devam ediyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Çok büyük terste kalabilirsiniz. O yüzden bence stoplu bir şekilde takip edin ve kar realizasyonu açıkçası örnek vermek gerekirse 100 dolar bir parayla girdiyseniz 50-60 dolar veya 40 dolar kazandıysanız bu bence sizin için çok yeterli bir para olabilir. Çünkü neden? Her an o para da elinizden eriyebilir. Bakın mesela burada olduğu gibi tek bir mum hamlesiyle hem yukarı hem aşağı hem shortçuları hem longçuları burada patlatıyorlar arkadaşlar. Aynen bakın burada da mesela burada da aynı şekilde hareketler devam ediyor. Yukarı yönlü shortçular, aşağı yönlü pardon, aşağı yönlü shortçular, yukarı yönlü longçular hepsi burada hem stop oluyor hem patlıyor. Bakın yatay bir piyasa. Tabii bunları yarım saatlik time frame'lere indirdiğiniz zaman destek direnç bölgelerinde al sat yapabilirsiniz ama genel piyasa bu şekilde arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. 23 saat hareketler ortalamayı, 100 saat hareketler ortalamayı kullanmayı sakın unutmayın. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte en güzel bölgelerden kesişimler gerçekleşiyor. Kendinize çok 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 iyi bakın.